Selam arkadaşlar, biraz D Y K'dan bahsedeceğiz kısa kısa bilgilerde. E, D Y K'larda gönüllülük esaslı mıdır? E, mesela zorla müdür yardımcısı görevlendirilebilir mi? Yani arkadaşlar e, mecbur birisi olacak e, ya da müdür modülden kimi kurs yöneticisi seçtiyse, seçtiyse e, o kişi duracak. E, bir D Y K yöneticisi vardır ancak e, cumartesi bir yönetici, pazar bir yönetici görev alabiliyor bunda. E, hafta içi olursa hizmet puanını kurs yöneticisi aldığı için o arkadaş görevlendirilebilir. Peki kimse istemiyorsa ne oluyor? Ee, birisi dese ki ben hafta sonu işte gelmek zorunda değilim, gönüllü olmadıkça beni getiremezsiniz gibi. Resen görev verilir. Ee, zaten idarecilikte gönüllülük yoktur pek. Ee, zaten isteyerek seçiyorsunuz o görevi. Hafta içi kaç günse günlere bölebilir. Zaten ücreti hafta içi yok arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.